Arkadaşlar iyi günler. Şu anda sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Daha önceki arıcılık videolarım vardı. Uzun bir süredir çekim yapamadık. Ama bundan sonra inşallah Mart'tan itibaren çekimlerimize devam edeceğiz. Şu anda balın kristalize olmuş halini göstereceğim size. Görmüş olduğunuz gibi balımız şu anda donmuş vaziyette. Bal niye donar? Veya hangi bal donar? Hakiki bal, çiçek balları tamamen dolar. Yalnız donmayan ballar hangi ballardır? Salgı ballardır. Mesela çam balı donmaz. Çünkü çam balının özelliği nedir? Bir tane kurt vardır, böcek vardır. Böcek çamın özünü yiyor. Onun dışkısından arı bal yapıyor. Buna çam balı deniyor. Ama bizim balımız genellikle bitki örtüsü olarak kekik yağı ardıçtan oluştuğu için kristalsi olur genellikle belli bir müddet sonra süzme balımız. Gördüğünüz gibi şu anda bak görüyorsunuz akmıyor. Şu anda kristal olmuş hali. Biz balı çözmek istiyoruz. Çünkü çocuklar bu şekilde pek tüketmek istemiyorlar. Normal tüketmek istiyorlar. Biz bunu kavanozlara dolduruyoruz bu şekilde. Şu anda lodos estiği için bugün İstanbul'da, Tuzla'da ılıman bir hava var. Sanki ilkbahar gibi, erken ilkbahar mevsimini andırıyor. Ama çarşamba gününden itibaren havalar soğuyacak. Balı bu şekilde kavanozlara dolduruyoruz. Daha sonra tencerenin içerisine su koyup ısıtıyoruz. Ama bu ısıttığımız suyu kesinlikle kaynatmıyoruz. Yüksek derecede kaynatıp, saat derece kaynatıp bunu şey etmiyoruz. Sadece çözülecek kadar ısıtıyoruz. Ve bunun içinde balın çözülmesini bekliyoruz. İnşallah 2022 yılından itibaren yeni videolarımızla yine beraber olacağız. Arıcılık hakkında bilmek istediğiniz, sormak istediğiniz her şey hakkında çekim yapacağım ve bu konuda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Her zaman dediğim ki amacım burada sadece sizlere yeni başlayan arıcı arkadaşlara veya eksik bilgisi olan arkadaşlara bildiğim kadarıyla bir şeyler anlatabilmek. Her zaman dediğim ki amacım burada sadece sizlere yeni başlayan arıcı arkadaşlara veya eksik bilgisi olan arkadaşlara bildiğim kadarıyla bir şeyler anlatabilmek.
Tekrar videolarımı izleyip beni izlemeye devam ederseniz yorumlar kısmında istediğiniz yorumları yapıp elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım size. Daha sonra videomda balın çözülmüş halini size göstereceğim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize hayırlı günler diliyorum.